Merhabalar, ben ProVideo satış sorumlusu Coşkun Poyraz. Heyecanla beklediğimiz mobil canlı yayın cihazımız yolobox elimize ulaştı. Şimdi bunun kutu açılımını yapacağız. Bakalım içinde ne var? Öncelikle cihazın dış kutusuna bakıyorum. Gayet şık ve vitrinimize yakışacak bir şekilde dizayn edilmiş. Şimdi içini açalım cihazın. Evet. En üstte cihazımız şöyle yerleştirilmiş. Gayet sıkı bir şekilde. Bir tablet büyüklüğünde. Kutunun içinden iki adet H D M I kablo çıkıyor. iki buçuk üç metre civarı. Ayrıca kameranın üzerine takabilmek için ara bağlantı aparatı var. Bir kese çıkıyor içinden taşıyabilmek amaçlı. Şöyle cihaz kesenin içine giriyor ve taşıyabiliyorsunuz zarar görmesin diye. Bir adet U S B kablo, Type-C U S B kablo şarj için, bir de şarj adaptörü çıkıyor. Ancak bu şarj adaptörüne bir adet, e, bizim Türk tipi, e, adaptörlerden almak gerekiyor ki çalıştırabilelim. E, cihazın, e, şeyi İngiliz tipi şarj adaptörü. Tekrar baktığımızda cihazımızın kendisi, iki adet H D M I kablo, bir adet kamera üzerine takabilmek için aparat, şarj kablosu ve adaptörü ve taşımak için ufak bir kese. Cihazımızın detaylı anlatımını, teknik anlatımını daha sonraki videolarda görebileceksiniz. Şimdilik hoşça kalın.